Çocukluğundan beri burada yaşadın, burada büyüdün. 5-6 yaşında babana yardım etmeye başlamışsın ve hala da devam ediyorsun. Sadece kitap okumak ve dersini çalışmak mı?
Sadece kitap okumak ve dersini çalışmak, bunun yanında da azmetmek tabii. Ben kendime hedefler koyarak yani bu seviyeye geldiğimi düşünüyorum. Herkese de bunu tavsiye ediyorum. Tabii bol bol da kitap okumak lazım. Bunun yanında yani ikisi bir arada başarıyı getiriyor.
Kendine ne hedefler koydun?
En iyisi olmaya çalışacağım. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalışacağımı, yani bu hedefi koydum kendime.
Lise döneminde, ortaokul döneminde kitap okumayı çok sevdim. Kitap okudum sürekli. Bu da beni çok geliştirdi, özellikle Türkçe edebiyat konusunda. Ve kendine inanmak, özgüven sahibi olmak da çok önemli. Buna da önem verdim. İşte kendi potansiyelimi keşfettim. Bu kadar. Zaten başarı sonra geliyor.
O yüzden kitap da okusunlar çünkü bu sorular da çok uzun. Özellikle mesela fende sorular, bir sayfada bir soru vardı. Uzun olduğu için hızlı okumaya önem versinler.
Çok kitap okumasından kaynaklanan çok hızlı okuma özelliği var. Sınava girecek olan diğer öğrencilerimize, diğer çocuklara benim tavsiyem daha ilkokul birinci sınıftan başlayaraktan kitap okusunlar. Çünkü kitap okudukları zaman hem okuma hızlarını artırmış oluyorlar hem de daha farklı bakış açıları geliştiriyorlar. Yani Akbel'in sınavda full çekmesinin sebebi aslında ders çalışması değil, fazla miktarda kitap okumasından kaynaklanıyor.
Ve hani birinci sınıftan itibaren çok kitap okumam da bunda çok etkili. Çünkü bu soruları yapabilecek potansiyelde olup da yetiştirememekten dolayı yapamayanlar oldu. Benim buradaki avantajım hızlı çözmem, hızlı okumamdı. Bu nedenle kitap okumak bence açıkçası çok önemli.
Yeni sistemde artık bilgiyi ölçme değil de sıralama sınavı yapıldığı için daha çok okuduğunu anlama tarzında sorular geldi. Matematikten bir sayfayı dolduracak kadar sorular geldi. Zaten çoğu öğrencinin en çok yanlış yaptığı ders matematik olduğu için bu yüzden daha çok okuduğunu anlayabilenler kazandı bu sınavda.
Ama aşırı derecede kızımın kitap okuması vardı. Aşırı derecede. Biz kitap almaya para yetiştiremedik. Kitabı artık kiralama yoluna gitti kitapları. Her hafta 2-3 tane kitap, tuğla gibi hepsi. Gidiyor şeyden, üniversite kitabevi var bizim burada. Oradan kiralıyorduk. En büyük bence. En büyük başarısı oydu.
Zaten kitaplar şu an çok pahalı piyasada, çok pahalıya satılıyor. 20 liraya kitap bulursan çok şanslı oluyorsun.
O yüzden burada bir kitapçıda kiralama gibi bir teknik vardı. O şekilde almaya başladık biz de.
Okul kurslarına düzenli olarak gittim. Kitap okumanın çok faydasını gördüm ben. Özellikle soruları anlama yönünden. Çünkü LGS anlamaya yönelik bir sınav olduğu için kitap okumanın çok faydası var. Bence ders çalışmak tabii çok önemli düzenli bir şekilde ama kitap okuyan öğrenciler bence daha başarılı olurlar.
Tabii kitap okumak gerçekten önemli çünkü kitap okuyan, dergi okuyan, işte olayda, gündemdeki olayları ve dünyadaki gelişmeleri takip etmek gerçekten günümüzü ve geçmişi anlamayı ve geleceğe de yön vermekte gerçekten çok önemli. Dolayısıyla bizler de gelecekte söz sahibi olmak istiyorsak kitap okumaya, kendimizi kültürel alanlarda geliştirmeye ve olabildiğince kendimizi bu konuda donanımlı hale getirmeye mecburuz bence.
Sen nasıl çalıştın? Neler söylemek istersin?
Ben önce kendimi tanıtayım isterseniz.
Olur.
Ben ilk ve ortaokulu Soma'da Naci Evren İlköğretim Okulu'nda okudum. Daha sonra lise için İzmir'e, İzmir Fen Lisesi'ne gittim. Orada işte olimpiyat çalışmalarına katıldım. Ulusal Bilim Olimpiyatlarında bir bronz bir altın madalyam var ve Uluslararası Kimya Olimpiyatlarında iki altın madalyam var. Bu başarıların da yardımıyla Amerika'dan, MIT'den, hani dünyanın en iyi üniversitelerinden birinden kabul aldım ve önümüzdeki günlerde de lisans eğitimi için Amerika'ya gideceğim. Nasıl çalıştım? İnsanın başarılı olması için öncelikle hedeflerini doğru belirlemesi lazım ve kendine en uygun çalışma programını bulması lazım. Düzenli çalışmak burada çok önemli bir etken. Hani yeteneklerinizin de farkına varıp düzenli çalışarak başarıya ulaşabilirsiniz. Ben hem düzenli çalıştım hem de bolca kitap okudum. Hani ailemin de destekleriyle bu başarıları elde etme şansına eriştim.